Merhaba arkadaşlar, Excel'de grafikler nasıl oluşturulur? Kısaca ondan bahsedeceğim. Grafik ekranını açmamızın çeşitli yolları var. İlk yolundan bahsedecek olursak, metinlerimizi seçtiğimizde Alt F1 dediğimizde grafik ekranımız otomatik olarak ekrana geliyor. Diğer bir yoldan bahsedecek olursak, yine grafikteki sütunlarımızı seçtik. Verileri alacağımız alanları seçtik. Burada görmüş olduğunuz gibi küçük bir kutucuk çıktı. İsmi hızlı çözümleme, CTRL-Q kısa yolu. Buna bastık. Yine burada görmüş olduğunuz gibi seçenekler var. Grafikleri seçip yine buradan grafiğimizi seçtiğimizde grafiğimiz ekranda otomatik olarak oluşuyor. Diğer bir grafik oluşturma seçeneği, sütundaki verilerimizi seçtik. Ekle menüsünden grafikleri görmüş bulunuyorsunuz. Buradan kendinize uygun olan grafiği seçip üzerinde gerekli işlemleri yapabilirsiniz. Grafik değiştirmeye gelecek olursak, herhangi bir grafiği seçtiniz. Bu grafiği değiştirmek istiyorsunuz. Grafiği iki sefer tıkladığınızda yukarıda üstte görüyorsunuz diğer grafikleri. Buradan geliyorlar ve istediğiniz, size uygun olan grafiği seçebilirsiniz. Ya da grafiğinizin üzerinde sağ tuş yapıp grafik türünü değiştir dediğinizde görmüş olduğunuz gibi grafik türünü değiştir penceresi açılıyor. Buradan da yine uygun olan grafiği ya da hoşunuza giden görsel olarak beğendiğiniz grafiği seçebilirsiniz. Seçtiğiniz grafikteki paydaların üzerindeki yazıları değiştirmeniz de mümkün. Yazının üzerinde sağ tuş yaptınız. Veri etiketlerini biçimlendir dediniz. Sağ tarafta bir ekran açılacak. O ekranda serinin adı ya da kategorinin adı, hangi aylar olduğu ya da değerler olarak değil de yüzde olarak görmek istiyorsanız da buradan ayarlamaları yapabilirsiniz. Grafiğinizin renklerini ya da stilini buradan da değiştirebilirsiniz. Burada <clears throat> Office programında hazır birçok stil mevcut. Buradan onları seçmeniz de mümkün. Grafikte ayrıca şunu da yapabiliriz. Görmüş olduğunuz grafikte aylar ve renkler <clears throat> bazında satışlar var. Kar ve gider kısmı var. Grafiğinizi tıkladığınızda sağ üstte bulunan satır sütun değiştir bastığınızda satışları, giderleri ve karları gruplayıp ayları renklendirdi. Yani bir nevi az önceki olayın tam tersini yapmış oldu. Burada 2005 yılına ait satış verilerini, giderlerini ve kar durumunu renklendirip aylara ayırmışken satır sütun değiştir dediğinizde ayları renklendirip satış, gider ve kar durumuna göre gruplandırdı.
Yine başka bir konuya değinelim. Grafik araçları kısmında tasarım ve biçim var. Biçim kısmında grafiğinizde bulunan yazı tiplerinin rengini, yazı şeklini, formatını, fontunu değiştirebiliyorsunuz.